Ünlü oyuncu Merve Boluğur'un acı günü, Merve Boluğur gözyaşlarına boğuldu. Oyuncu Merve Boluğur'un on iki yıldır beslediği, Shih Tzu, cinsi köpeği, Chico, öldü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyal medya hesabından köpeğine veda ettiği bir paylaşım yapan oyuncu, "Anne olamadım ama sen benim hep çocuğumdun, kendim doğurmuş gibi sevdim. Bana koşulsuz sevmeyi öğrettin," ifadelerini kullandı. Oyuncu Merve Boluğur köpeğinin vefatıyla sarsıldı. Yaptığı açıklamalarla adından sıkça söz ettiren Merve Boluğur on iki yıldır beslediği köpeğinin öldüğünü sosyal medya hesabından duyurdu. Köpeğiyle fotoğrafını paylaşan ünlü oyuncu altına, "Benim oğlum melek oldu. Çok zor, insanın çok sevdiği şeyin gitmesi. Çok ağır. Huzura erdiğini düşünmeye çalışıyorum. Anne olamadım ama sen benim hep çocuğumdun, kendim doğurmuş gibi sevdim. Bana koşulsuz sevmeyi öğrettin, bir gün buluşacağız bana söz verdin," mesajını yazdı. Boluğur, yaklaşık on iki yıldır köpeği, Chico, ile yaşıyordu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.